Hayatım trafikteyim. Ağzıma ettiler benim. Şuraya bak, soktuğun yola bak, soktuğun yola sokayım. Böyle yol mu olur? Üç günde mi gideceğim ben Buca'ya? Ben Buca'ya üç günde mi gideceğim?
Abi bilmiyorsan sus.
Lan neyi bilmiyorsan bildiğin yolun haline bak.
Sadece
Bir de yola bilmiyorsan diyorsun.
Allah'ıma bilmiyorsun burayı.
Ya neyi bilmiyorsun lan, sıçtın.
Hayat ömrü boyunca bu, da bu yola girmemiş ki.
Aramızda İzmirli olan kim? Aramızda İzmir doğma büyüme İzmirli kim?
Ya sen İzmirli, sen İzmirli olsan ne olur Allah aşkına, İzmir'i bilmiyorsun ki.
Ulan bildiğin yola sıçayım.
Senin bildiğin tek, bildiğin tek bir yer neresi biliyor musun?
kırk beş dakikada beş metre ilerledik, bildiğin yola sıçayım.
Sen hayat ömrü boyunca bu İzmir'de boş yaşamışsın. Allah'ıma boş yaşamışsın.
Ha sen dolu yaşadın, İzmir'in Fatihi oldun, yardın her yeri geçtin.
Kur'an'ım, Kur'an'ıma, Kur'an'ıma, Allah'ıma ben bu İzmir sokaklarını bile biliyorum ya. Ben normalde, normalde benim, benim taksici olmam lazım.
Sokaklarını biliyorum, sokağına sokayım. Soktuğun yere bak, sokağı biliyormuş. Sokağı biliyormuş, soktuğun yere sokayım.
Bak hele oraya bak. Oraya bak ha.
kırk beş dakikada beş metre gittik be.
Yemin ediyorum ben bu kadar gaspet, bu kadar gudubet bir adam hayatımda görmedim ya.
Hay buraya bir, bir bak. Buraya girme kararını sen alıyorsun. Boklu bir trafiğe çıkıyorsun. Bir de boku bana atıyorsun, bu herif gudubet diyorsun.
Abi ben şimdi iki şey, iki şeyini, iki şeyini gördüm.
Bu kadar sorumluluktan kaçan bir herif olamaz.
Lan dedi bu Balıkesir ne kadar güzel bir şey ya. Üstüne iki gün geçti ya. iki gün. Üçüncü gün deprem oldu ya.
Senin yüzünden insan bir maşallah der.
Abi sen nasıl bir nasıl bir şom ağzın var senin ya.
Allah bir sübhanallah der. İnsan bir, bir maşallah sübhanallah.
Nasıl bir şom ağzın var senin ya.
Şükürler olsun yüce Rabbimden.
Feyyaz patrona yanlış olmasın, bu gelirken zengin mengin diyordu.
Ben söyledim, Allah belamı üstüne atlarım ki. Söyledim daha. Abi bu kadar mı olur ya?
Pat, patron batarsa zaten işten çıkartacağım diyor.
Bir maşallah.
Komple işten çıkarız Feyyaz.
Vallahi ya. Bir maşallah de bir kere insan ya.
Ya maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor. Soktuğun yola sokayım.
Bak yola bak ha. Bak yola bak, görüyor musun?
Soktuğun yol.
He?
Ulan burası da iki yüz yirmi ile mi gidiyoruz biz şu an?
Bak şuraya çıktıktan sonra bizim yol bitiyor. Bak ışıktan dolayı.
Lan biz